Merhaba hanımlar. Efsane El İşlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ben modelimi yaparken çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olup izler, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelimi yapmak için öncelikle bir tane sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Evet, işaret parmağıma böyle ipi doluyorum. Buradan tığımı geçiriyorum. Ve de şunu buradan alıyorum. Parmağımdan çıkarayım. Şimdi buraya öncelikle dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. üç, dört. Şimdi bir, iki tane iplik alıyorum tığımın üzerine. Ve de bunu dört kere de çıkaracağım arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Araya iki tane zincir çekiyorum. bir, iki tane iplik alıyorum üzerine, sarıyorum yani tığıma. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diye çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan iki tane iplik aldım üzerine. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diye çıkıyorum arkadaşlar. Tekrar iki tane zincir araya. Yine aynı yuvamızın içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra, pardon, burası olmadı. Tekrardan yapıyorum arkadaşlar. İki tane iplik aldım üzerine. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki yapıyorum. Tekrardan iki tane iplik aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, tekrar iki. Evet. Araya iki zincir. Tekrar trabzan yapıyorum. Yani iki kere dolayıp tığımıza dört kere de çıkıyoruz arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra üç, sonra dört. bir, iki artırdık. iki tane iplik aldık yani. Sonra yuvanızın içine girdik. Önce bir kere, sonra iki, sonra iki, sonra iki arkadaşlar. Bu şekilde bu yuvamızın içerisini dolduruyoruz arkadaşlar. yirmi dört, yirmi dört tane böyle trabzan yapıyoruz. Arasına da iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ben birazını da kameranın... Evet arkadaşlar.
Ben kamera arkasında yirmi dört tane trabzanımı yapıp geldim. Şimdi bu aralarda çektiğim iki tane zincirden tekrar buraya yapıyorum. bir, iki. Buraya bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde içinden geçirip bir zincir çekiyorum. Böyle keseceğim arkadaşlar. Kestik arkadaşlar. Evet. Bu şekilde kesiyoruz. Buradaki ipliğimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi bunun üzerine dolgu yapacağız arkadaşlar. İki tane iplik alıyorum üzerine. Buraya giriyorum. bir, iki, iki çıktım. Bir daha iki tane iplik alıyorum tığımın üzerine. Tekrar aynı yere. bir, iki, iki. iki tane iplik alıyorum. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar beş tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu ilmeğimizi tığımızdan çıkarıyoruz. Şuraya giriyoruz. Trabzanımızın ilk ilk trabzanımızın başına, üstüne başına girdik. Üstü, üst kısmına, şuraya yani. Buradan bu ilmeğimizi de alıyoruz, zincirimizi içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar ip alıyoruz üzerine iki kez. Yan tarafta arada iki tane trabzan bırakıyoruz. Diğer yandaki hani zincir çekmiştik ya iki tane. Onun arasına giriyoruz tekrardan. Yani şu işlemi burada yapacağız tekrardan. iki, üç, bir, iki, üç. İki kere tığa doluyoruz. Üç kere de çıkarıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, beş tane oldu. Çıkarıyorum tığdan. Tekrar şu ilk baştaki şu trabzanımızın en başına batıyoruz, tepesine. iki, üç, dört. Tekrar iki, iki tane iplik alıyoruz tığımızın üzerine. Doluyoruz. Tekrardan yuvamıza batıyoruz. iki, iki. iki kere dola. bir, iki, üç kere de çık. bir, iki. Aynı yuvamıza batıyoruz. iki, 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 iki. Tekrar aynı yuvamıza iki, iki, iki. Evet arkadaşlar, yine beş tane oldu. Yine aynı yere tığımızı bırakıyorum. Yine ilk trabzanımızın üzerine batıyorum. Tepesine. Buradaki ilmeğimizi içinden geçiriyorum arkadaşlar. dört tane zincir çekiyorum. Tekrar iki tane doluyorum. Yine buradaki boşluğumuza giriyorum. üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. iki kere doluyorum. bir, iki, üç kere de çıkıyorum. üç tane trabzan yaptık. iki kere yine doluyorum. iki, iki, iki de çıkıyorum. beş tane oldu arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapıyorum. iki, üç, dört. Arkadaşlar ben diğer geri kalan yanında, diğer tarafında kamera arkasında yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben ben kamera arkasında yaptım, geldim. Bu şekilde olacak. Şimdi en sonuncuyu beraber yapalım diye birleştirmedim arkadaşlar. Evet, yine buradan giriyorum. Şunu alıyorum. İlmeğimizi böyle dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Böyle ip aldım tığımın üzerine. Şuradaki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle olacak.
Popcorn örneği aslında. Kabarcıklar oluştu böyle arkadaşlar. Çok güzel. İsterseniz bir daha göstereyim şu birleştirmeyi. Çıkarıyorum. Tekrardan göstereyim size. Şu şekilde yapıp arka taraftan girip şöyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde böyle. Böyle. Tekrardan buraya altı zincir, üç, dört, beş, altı. Bu zincirimizi şuraya batıyoruz. Böyle. Tekrardan bunların aralarındaki şu zincirlerin arasına altışar tane zincir yapıp batacağız arkadaşlar. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya, şuraya giriyoruz. altı zincir, iki, üç, dört, beş, altı. Alıyoruz, geliyoruz. Evet. Tekrardan yine altı, beş, altı. Tekrardan arkasına beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. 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 Bu şekilde arkadaşlar. Her zincirimizin ortalarına battık arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde olacak.
Daha sonra bu görünen iplikleri ördüğümüz yerlerin içerisine saklıyoruz arkadaşlar. Tığımızı çekerekten. Şimdi yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İp aldık. Tığımızın üzerine yalancı trabzan yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğerini yalancı trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Üçünü birlikte çıkarıyoruz yani. Üçünü birlikte. Bu şekilde her yerini yapacağız arkadaşlar. Ben kamera arkasında yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben modelimi yaptım. Geldim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Siz bundan istediğiniz şeyler yapabilirsiniz. Çanta olarak kullanabilirsiniz yapıp. Yelek olarak yapabilirsiniz. Yatak örtüleri yapabilirsiniz bu modelden. Çok da güzel olur. Arkadaşlar, bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.